Hadi o zaman keselim.
Hadi hayırlı olsun.
3, 2, 1.
Aferin, hayırlı olsun. Bir deniz var, öyle mi? Bir de güneş var orada.
Evet, güneşin doğumunu, pardon batışını kendi renkli dünyamda canlandırmaya çalıştım. Yok, alamam.
Osman. Osman ne yapmış?
Burada çiçek var.
Heh.
Dallardan falan.
Dal ve orijinal çiçeğin yaprakları da seramikten. Öyle mi? Allah bağışlasın. Eline sağlık. Teşekkür ediyoruz. Zeynep ne yapmış burada?
Burada salıncakta sallanan bir kız, burada da numaralarla boyama yaptım.
Numaralı bunu boyadın.
Evet.
Burada salıncakta sallanan bir kız yaptın, öyle mi? Bunu sen mi yaptın, destek aldın mı biraz?
Öğretmenimden biraz yardım aldım.
Öğretmenden biraz destek aldık.
Evet.
Güzel. Eline sağlık. Tebrik ediyoruz seni.
Teşekkür.
Esma, orada salıncakta sallanan kim?
Orada sallanan bir kız yaptık.
Heh.
Aslında bunu yaparken çok zorlandım. Bana Merdan öğretmenim yardım etti. O yüzden ona çok çok teşekkür ediyorum. Çanakkale.
Çanakkale'yi yaptım buraya. Evet, eline sağlık Selma Hanım. Teşekkür ediyoruz. Hatice Ceylin'inki de kimdi o Çanakkale'deki?
Seyit Onbaşı.
Seyit Onbaşı.
250 kiloluk mermi taşıma.
Tek başına.
Evet.
Seyit Onbaşı ve nice şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Bu vatanı bize, bu toprakları vatan olarak bırakan bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Fatma Betül. Evet, Fatma Betül de Çanakkale ile ilgili Çanakkale temalı ne yapmış?
Seyit Onbaşı ve arkadaşına yardım eden asker.
Diyoruz Osman'a. Evet, Osman'ın kendi elleriyle yaptığı Türk bayrağını. Güzel. Ellerinize sağlık. Tebrik ediyoruz sizi.
Bunlar da size hediye.
Bu ne peki?
O da kaktüs şeklinde kutu.
Kaktüs şeklinde kutu. Bu ne?
Bunu ben size hediye etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Bu ne? Anlat bakalım.
Böyle çiçekler var içinde. Vazoyu abim boyadı, ben bunu.
Çocuklarımızın dışarıda yapmış olduğu el emekleri, resimleri, farklı boyamaları, onları görerek şimdi buraya geldik. Birazdan da burada gösterilerini izleyeceğiz. Hepsine Rabbimden sağlıklı, hayırlı ömürler diliyorum. Belediye dediğiniz zaman, baktığınız zaman daha çok temizlikle, yolla, kaldırımla, fiziki işlerle uğraşan bir kurum gibi akla gelebilir. Ama biz biraz sıra dışı belediyecilik yapıyoruz. Daha çok gençlerle, çocuklarla, kadınlarla, onların daha donanımlı bir şekilde çocuklarımızın yetişmesi, annelerimizin çocuklarımızı daha iyi yetiştirebilmeleri için farklı alanlarda eğitim faaliyetleriyle veyahut da Daha farklı uğraşlarla kendilerini imkan sağlamak için çalışıyoruz. Çocuk kulübümüzde, içinde bulunduğumuz merkezdeki gibi çocuk kulübümüzde, gençlik merkezlerimizde, Kocasinan Akademi ile her alanda şehrimizde yaşayan, Kocasinan'ımızda yaşayan hemşehrilerimizin hayatını renklendirmek, daha donanımlı gelişimlerine katkı sağlayacak bir şekilde uğraş veriyoruz. Ve bu noktada da geldiğimiz noktada da yapılan tesislerin her birindeki oluşan memnuniyet neticesinde farklı alanlarda, farklı mahallelerde de benzer tesisler talep ediliyor. Allah nasip ederse çocuk kulübümüze yeni iki halka daha katacağız. Buradaki çocuk kulübümüzdeki oluşan memnuniyet ve bu bölgedeki oluşmuş olan memnuniyetin üzerine önümüzdeki dönem inşallah sonbaharla birlikte Beyazşehir'de ve Ziya Gökalp'te de iki tane çocuk kulübümüzle birlikte bölgemizdeki çocuk kulübü sayısını artırmış olacağız. Bütün gayretimiz, bütün çabamız sizlerin mutluluğu, sizlerin hayatını kolaylaştırmak. Hele hele çocuklarımız, evlatlarımız, geleceğimiz, yavrularımız için daha iyi bir Kocasinan, daha güzel bir Kayseri bırakabilmek için çalışıyoruz. İnşallah bu hedef doğrultusunda da çalışmalarımızı devam ediyoruz.
Güzeldi, teşekkür ediyorum herkese.
Çok güzel bir programdı. Emeklerine teşekkür ediyoruz hepsinin, çocukların da öğretmenlerin de. Teşekkürler.
Valla çocuklar çok başarılıydı. Özgüvenleri için çok güzel bir şey. Tebrik ediyoruz hepsini.
Yetenekli, geleceğin mükemmel mücevherleri diyorum.
Valla çok güzel oldu. Çok teşekkür ederiz hazırlayanlara. Çok sağ olun.
Efendim çok teşekkür ederiz. Çok güzel programda emeği geçenlere teşekkür ederiz.
Gayet güzeldi. Çok eğlenceli geçti. Çocuklar da çok başarılıydı.
Teşekkür ederim çocuk kulübüne, öğretmenlerimize de teşekkür ederim. Çok güzel güzel çocuklar geliştiriyorlar.
Kaça gidiyorsun Amine? Sen daha başlamadın. Sen kaça gidiyorsun? He? İkiye gidiyorsun. Hadi bakalım, Allah bağışlasın.
Akıl olmazsa eğer, iyilik ne yarardır? Akıl olmazsa eğer, iyilik ne yarardır?